Hem YouTube'da hem de Reddit'te şöyle sayfalar varmış abi. Bununla ilgili de bir video gördüm. Çok çok ilginç. Subliminal kanallar YouTube'da ve Reddit'te de bununla ilgili bunları anlatan gruplar. Neler neler var biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela diyor ki subliminal mesaj vereceğim. Hani şey, bu mesajlarla işte kendinize güveniniz artacak, yok daha iyi konsantre olacaksınız falanı geçtim zaten. Göz rengi değiştirecek var. Ondan sonra şey var. Kilo verdirecek subliminal mesajlar. İnanılmaz şeyler. Yani bunu dinledikten sonra anneniz babanız size daha iyi davranacak. Veya bunun tam tersi var bir de. Ve çok ilginç bir şekilde YouTube'da hala da buna izin veriliyormuş. Mesela anneniz babanız size daha kötü davranacak. Babanız size daha kötü davranacak. Neden? İşte hani daha kötü davranacak, onu hapse attırabileceğim falan. Ya da işte bunu dinlediğiniz zaman bu subliminali genelde şöyle oluyor. Pek bir şey duyulmuyor videolarda. Sadece müzik ya da böyle ses efekti gibi bir şey. İşte bunu dinlediğiniz zaman psikolojik rahatsızlığınız düzelecek diyen var. Mesela ADHD ya da işte anksiyete, depresyon, bunlar düzelecek diyen var. Tam tersi de var. Mesela sen sağlıklısın ama bunu dinlediğin zaman anksiyeten artacak. Ya da ADHD'nin artacak. ADHD dediği hiperaktivite. Peki bunu mesela neden yapıyorlarmış? İşte mesela az bir anksiyetesi varsa daha da çok olsun, semptomları artsın ki tedaviye başlasınlar diye. Öyle bir uydurmasyon bir bahaneleri var. Ve buna abi ciddi ciddi inanıyor insanlar. Ondan sonra yok işte daha genç subliminal, bunu dinlediğin zaman daha genç göstereceksin, daha genç gözükeceksin. Ben diyorum ya size arkadaşlar. Bakın bunun dinle alakası var mı? Yok. Dinle alakası yok. Şimdi bak buna bile insanlar buna bile inanabiliyorsa insanların beyni bu yani. Yani insanların çoğuna beyinsiz demek ayıp olur. Çünkü sen o tür insanlarla sürekli etkileşim halindesin. Bu bir şey değil mi arkadaşlar? Ne derler? Bir tartışma konusu yani. Çünkü hakaret etmek istemiyorsun insanlara. Adamın dükkanına gidiyorsun. Adam dükkan açmış veya dükkanına gidiyorsun. Adamın garson olarak çalıştığı yere gidiyorsun. Sana garsonluk yapıyor. Çok da iyi garsonluk yapıyor. Teşekkür ediyorsun falan. Ne bileyim adam belki kuryelik yapıyor. Adam belki taksi şoförlüğü yapıyor. Adam belki ilkokulda hocalık yapıyor. Birçok şey olabilir. Birçok şey olabilir abi. Ve bunlar toplumun içindeler. Ama salaklar. Şimdi bak buna inanan çok fazla insan var. Buna inanan insan salak. Aramızda kalsın. Salaklar yani. Bazen görüyorsun çünkü. Bazen görüyoruz random olarak bir bakıyorsun bir insanı. Adam seyrediyor işte bunu. Subliminal mesajı bilmem ne yapmış. Kilo vermek falan diye. Ya da işte neler neler. İşte suyun hafızası vardır. İşte suya bilmem dua okuyacaksın da ondan...
Yani bunların bazıları hiçbir iş yapmıyor. Maaş alıyor sadece. Bazılarının işi de var ama yani. Şimdi bunlara ne diyeceksin ki, nasıl kızacaksın yani? Kızamıyorsun da. Yani salaksın ama seni öyle kabul ediyorum demek istiyorsun ama işte hani salak hakaret sayılıyor ya. Düşük zekalı insan hakaret sayılıyor ya. Mesela birine kısa boylu dediğin zaman ona hakaret etmiş olmazsın. Ama geri zekalı dediğin zaman hakaret oluyor. Bizim çok pahalı okullardan mezun astrolog tanıdığımız var mesela. Ve astrolog derken harbiden de mesela diyor ki Boğa burcunu işte bu sene şunlar bekliyor. İkizler burcunu bu bildiğin şarlatan astrologlardan yani. Zaten şarlatmayan astrolog nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum abi. Vardır belki. Yok bu bayağı yani. İşte profesyonel astrolog işte boğa burcunu şunlar bekliyor. Bilmem ne burcunu bunlar bekliyor. Ay şekerim falan dedi millet inanıyor. Önceki hayatında bilmem ne bilmem bilmem ne. Ay ben çok inanırım öyle şeylere. Önceki hayatımda ben bilmem neymişim. Jüpiter'in yakınlaşması. Aynen aynen. Jüpiter yakınlaştığı zaman, ay yakınlaştığı zaman bilmem ne oluyor. Lunatik lafı oradan geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ciddi ciddi ay yakınlaştığı zaman insanların böyle psikolojik olarak daha böyle değişik olduğu, kafayı yediği falan inanılıyormuş buna yani. Kafayı yediğine inanılıyormuş. Lunatik lafı da oradan geliyor. Hani ay hastalığı gibi. Kaan Oğuz, arkadaşımın komşusu bu işlerden bir para kazanıyor abi, harbi zenginler. Diyorum ya bizim gibi ülkede abi, bizim gibi insanların olduğu bir ülkede en iyi para nasıl kazanılır? Enayilere bunları söyleyerek, enayi tokatlayarak. Şimdi bu enayi tokatlamak. İşte senin burcuna baktım, işte sen boğa olduğun için sen bilmem ne bekliyorsun. Bu enayi tokatlamak. Nazik, nazik, nazikçe tokatlıyorsun. Çünkü bunun daha da abartıları var ya. Daha abartısı var. Sana diyor, bu gene üniversite mezunu kıza. Diyor ki işte sana arkadan diyor enerji yükleyeceğim diyor. Survivor'da kazanacaksın diyor. Arkadan enerji yüklüyor. Bir de üstüne alıyor 15 bini. Şimdi diyeceksiniz arkadan enerji yüklüyor derken aynen düşündüğünüz şey. Sikiyor kızı. Millet ne kadar şanslı lan. Ve kızı da görsem şey değil. Hani böyle bazı olur ya, kız çirkin olur, bahane arar. Bahane arar. Yok işte şey kandırdı beni. Tarikat şeyhi kandırdı beni falan. Yok öyle değil. Bayağı gideri olan bir kızdı. Harbiden salak yani. Harbiden salak. Üniversite mezunu. Bazı insanları görüyorsun. Anasını sikeyim. Üniversiteye bunu nasıl almışlar? Bilal Taha Baş. Diploma cehaleti alır, eşeklik baki kalır hikayesi işte. Ben bunu çok daha yeni görmüştüm. Ha, hep şeyden bahsediyoruz işte arkadaşlar. Yani bizimkiler kendilerini böyle, bizim okumuşlar daha doğrusu pahalı bir yerden mezun olunca harbiden ülkenin aydını sanıyor ama diyoruz ya, Orta Doğu enteli. Çok bariz net 2 kere 2 4 şeklinde belli yani. Aydın bir insan şunu yapar mı mesela? Sen şekerimlerle buluşuyorsun. Çocuğunu da götürüyorsun. Çocuklar da gidiyor. Ama duman altı bir ortam.
Kucağında çocuk, sen sigara içiyorsun. Sen nasıl bir modern insansın ve nasıl bir medeni insansın? Yani bak Romanya'da parktaki deli kadın bunu biliyor yani. Romanya'daki parktaki deli kadın senden daha bilinçli abi. O izmaritini şişesinin içine koyuyor. Deli olmasına rağmen, random sağa sola hakaret küfür etmesine rağmen izmaritini şişenin içine koyuyor. Sen Audi'nden dışarıya atıyorsun çöpünü möpünü. Subliminal kanallar diyorduk. İnsanların neye inandığı. Gerçekten arkadaşlar. Ondan sonra şey oluyor biliyor musunuz? Tartışma çıkıyor. Tartışma çıkıyor. Bir kişi mesela subliminal kanalda şey diyor. Ben diyor işte bunların hepsini yaptım, dinledim ama gözümün rengi değişmedi. Öbürleri saldırıyor bu sefer. Aa, ama işte gerçekten inanmazsan değişmez. İnsan topluluklarına bak abi. Hep şey diyorlar ya arkadaşlar. Bak bunu söyleyen ben çok duydum. Din insanı işte cahil yapar. Din insanı şöyle yapar. Din insanı böyle yapar. Ya arkadaşlar gerçekten din sebep değil sonuç. Kesinlikle sebep değil sonuç. Şimdi şu subliminal muhabbetinde bunun içine din var mı mesela? Yok. Bunun içine din var mı abi? Ve o kadar çok bunun gibi var ki astral seyahat yapanlar, bilmem ne yapanlar, çakra açtıranlar. O kadar var ki abi. Şimdi şu hareketin içine din var mı? Yok. Ama olay ne biliyor musunuz? İnsanların çoğu, az önce de konuştuk ya. Olay şu: etrafındakiler bir şey yapıyorsa işte bu işin raconu budur İse zamanında oğlancılık bile yayılmış o yüzden. Çünkü herif bakıyor ortamında racon bu. Ortamında racon bu. Adam eşcinsel olmadığı halde oğlancı oluyor. O şeyin içine girince yalnız kalmamak için. Şimdi bizde şey var ya abi. Ya ben sigara içmek istemiyorum ama bütün arkadaşlarım sigara içiyor. İşte sigara içilen yere falan gidiyorlar. Ben böyle yalnız kalıyorum. Ben de işte ciddi bak öyle çok insan var ha. Ben de yalnız kalmamak için işte tek başıma böyle bir yerde oturmamak için ben de onların yanına gidip ben de sigara içiyorum falan diye. Abi oğlancılık yapıyorlarmış. Yani sen yalnız kalmamak için oğlancılık mı yapacaktın o zaman? Çünkü ciddi ciddi senin atan yok. Senin atan değil. Başkasının atası. Başkasının atası. Başkasının atası harbiden dediğini yapmış biliyor musun? Ya şimdi arkadaşlar çok oğlancılık yapıyor. Her birinin kucağında bir oğlan. Şimdi ben oğlancı olmasam yalnız kalacağım biliyor musun? Ben de dışlanmış hissetmemek için artık ne yapalım? Yani insanlar böyle gerçekten. Bakıyorlar norm bu. Bazıları böyle hani trendsetter derler ya. Bazıları bu işin başını çekiyor. Onlar farklı karakter insanlar. Onlar şey yaparlar. Trendsetterlar yani. Diğer çoğunluk da ulan işin normali buymuş deyip bizde mesela sigaranın diğer ülkelere göre bu kadar aşırı baskın olmasının sebebi bu. Bu yani. Bu. Ve işte bu tür şeylere inanan insanlar da. Şimdi bunun bak hiçbir alakası yok dinle. Ama sen biri çıkıp da Kendinden emin bir şekilde bak böyle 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 bir şey oldu falan diyorsa, bir de bu böyle otoriteyse abi, diğer cahil cühala veya kolay etkilenen insanların bu adama inanmamasına imkan yok. Din böyle yayılıyor zaten. Din böyle yayılıyor. Ben gideyim mesela çok geri kalmış, çok izole kalmış bir köye. Uydurmasyon bir din, inandırırım abi onlara. İnandırırım. Elimde bütün teknolojik aletlerle giderim. Uydurmasyon bir dine inandırırım abi onları. Ve derim ki ben de peygamberim. Beyazlar bunu çok kullanıyor. Şeye gittikten sonra. İşte Afrika'ya falan, oradaki kabilelere falan gittikten sonra çok kullanıyorlar bunu. Çok kullanmışlar. İki tane Meksikalı'yı biliyorsunuz değil mi? İki tane Meksikalı şehirden gidiyor bir köye. Mayalıların, Maya tanrısının işte biz elçileriz diye. Bir tarikat kuruyorlar, her şeyi yaptırıyorlar. Her şeyi yaptırıyorlar. Psikopatlar çünkü. Bir tane sonra yanlarına şey alıyor, hayat kadını alıyorlar. Şey diye, bu da tanrıça diye. O kadın hepsinden psikopat çıkıyor falan. Tanrılar kurban istiyor falan diye böyle erkekleri kurban ettiriyor, onu seyrediyor ondan sonra falan böyle manyak. Köylüler abi, köylüler de çıkıp demiyor ki aga ne diyorsun sen amına koyayım? Sen ne diyorsun? Sen kimsin? Ne diyorsun? Yani eleştirel düşünce muhabbeti vardır ya, yok insanlarda. Eleştirel düşünce yani sende bende değil mi? Temel olması gereken bir şey. Gayet normal bir şey. Ama insanların çoğunda yok. O yüzden insanlar tabii ki dine inanmaya devam edecek. Çünkü din bu işlerin en otoriter versiyonu. En otoriter versiyonu yani. Tabii ki inanacaklar. Tabii ki inanmaya devam edecekler yani. Çiseleyen yağış hava durumu, bilgiye ulaşım kolaylığı ve teknolojinin gelişimine rağmen insan akıl ve bilincinin aynı oranda gelişememesi açıkça gösteriyor ki bilmem ne medeniyetine ulaşamadan insanlık kendini yok edecek demiş. Biz abi gerçekten insanlık olarak böyleyiz. Biz hep şey diyoruz, eleştirel düşün. Ya aga, biri şimdi sana gelse dese ki ben Tanrı'nın elçisiyim. Ve dese ki abi bir açık şey ol. Açık fikirli ol kanka. Ben Tanrı'nın elçisiyim. Bir açık fikirli olur musun? Götünle gülersin. Götünle gülersin değil mi adama? Abi nasıl inanan insanlar çıkabiliyor ya? Hukuki sebeplerden dolayı o Meksikalı Mayalılardan bahsediyorum. Ötekilerden bahsetmiyorum. Beni içeri atmayın. Çünkü ötekilere bunu söylemek şey oluyor, suç oluyor. Ghost of Shugoki. Abi bizdeki şehirler demezken bunu oradakilerin dememesine şaşırmıyorum demiş. Aynen. Şey çok güzel laf işte ya. Okul cehaleti alır, öşekslik baki kalır. Kesinlikle. Kesinlikle yani. Gerçekten arkadaşlar hiçbir akademik, yani hiçbir okulda alacağınız hiçbir akademik diploma sizin öşeksliğinizi almıyor. Sizin eşekliğinizi almıyor. Gerçekten bak. Eşekliğinizi kendi kendinize çözmeniz, o kendinizin çözmesi gereken bir olay. Kendi kendinize çözülmesi gereken bir şey abi o. Eşeklik. Öşeks yalancı diyeceksiniz abi, çözeceksiniz olayı. Sherlock nereli bilmiyorum, onun bile binlerce insan var etrafında. Ya oğlum acaba ben küçükken o kadar mal mıydım ya? Ben şeyi hatırlıyorum, ben küçükken maldım abi. Küçükken maldım, onu biliyorum yani. Böyle işte korku hikayeleri anlatırlardı, inanırdım. İşte şuradan cinler gelmiş de buradan bilmem ne olmuş da inanırdım onlara. Ama ne kadar maldım tam hatırlamıyorum. Oldu bitti, kimse kusura bakmasın.
O zamanlar kamera da yoktu. Ne dersem inanacaksınız artık. Hafızam ne diyorsa inanacaksınız abi. Evet maldım ama acaba o kadar mal mıydım ya? Yani mesela ciddi ciddi bak ciddi ciddi şunu deseler. Subliminal olarak bir işte video var. YouTube videosu. Bunu dinliyorsun, göz rengin değişiyor. Buna inanır mıydım acaba? Belki de inanırdım, bilmiyorum. Çoluk çocuk her şey çok rahat inanıyor ya. Ve çoluk çocuk derken hani çok küçükleri aslında kastediyoruz ama yok. Ortaokul çocukları falan da inanıyor yani. Onlar da inanıyor. Etrafındaki insanlar bir şey söylediği zaman inanıyorlar abi. Şeye inanmaz mıydınız mesela? Cenabet gezdiğin zaman işlerin ters gidecek. Herkes inanırdı. Burada hala inanan var mı? Cenabet gezersen işlerin ters gidecek. Buna inanan var mı hala? Yani sizi rahatlatayım. Rahatlatayım derken. Cenabet gezdiğiniz zaman bir şey olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor eminim. Emin olun. Rahat olun. Rahat olun çünkü bazen bazen gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Bazen gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Sabah erken kalkıyorsun, Allah kahretsin diyorsun. Cenabet şu an evden çıkamam. Okula gidemem. Ya araba çarparsa. Hiç sıkıntı yok. Yalnız temizle tabii. Yani pis pis gitme tabii de. Pis pis gitme de temizle git. Hiç boy abdestine gerek yok. Bak garanti veriyorum sana. Eğer başına bir iş gelirse random. Başına bir iş gelmeyeceğinin garantisini vermiyorum ama başına bir iş gelirse random sebeplerden dolayı gelecek. Bu niye önemli biliyor musun? Sen psikolojik olarak başına bir şey geleceğini düşünürsen o zaman daha kötü işte. O zaman daha kötü. Senin aklında varsa, aklının bir tarafında bir köşesinde o varsa ulan başıma şimdi iş gelecek falan, o zaman daha kötü abi. Bilal Tahabaş, ateist olduktan sonra bile gusül abdestini bırakamayan var mı demiş. Yoktur abi. Ama mesela cin hikayelerinden korkan vardır illaki. Çünkü biz mesela gece yatardık. Arkadaş 3 kişi falan böyle. Aynı şeyde oturma odasında. İşte biri yer yatak, bir tanesi bir kanepe, bir tanesi bir kanepe falan. İşte cin hikayeleri falan anlatır. Ya hiç inanmasan gene korkuyor insan ki. Diyorum ya bazı şeyler böyle kontrol edemiyorsun. Az önce söylediğimiz mesela Taksim Delisi Cenk gibi insanlara, Maze Baba gibi insanlara aslında gülmemen lazım ama kontrol edemiyorsun kendini. Çok gurur duymuyorum bunlara gülmekten ama kontrol edemiyorsun kendini. Gülüyorsun işte yani. Ne yapacaksın? Bu da onun gibi. Mantıksız olduğunu biliyorsun gülmenin ama gülüyorsun.